<laughs> İkinciyi niye kaldırdın? Ah. Faşist ziyareti. Ne kalemi deniyordu ona? Bir şey kalemi. Koli kalemi değil. C D kalemi olabilir. C D değil de benim dediğim, neyse. Yok, tahta kalemi de değil.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Bir dakika, biraz meşgulüm.
Tamam, sıkıntı yok. Ha, biz ön kapıdayız, haberin olsun.
Siz kimsiniz?
Biz işte Gökhan, ben, Geralt.
Ha tamam, dur geliyorum. Keçeli kalem de değil, dolma kalem de değil. Değil, değil, değil. Onun bir adı vardı. Marker işte, bir şey marker da. Ne yazmış olalım bu sefer? Ne yazalım? Yazacağım şeyi söyleyin, karar verin hadi. Ne yazdık pankarta? <clears throat>
<laughs>
İçeride faşist var mı?
Aa, bir şeyler bir şeyler.
İçeride faşist var mı?
Bizde olmasınlar.
Yok galiba, biz de bekliyoruz.
İçerisi faşist dolu ha bu şeyler.
Benim konuşabileceğim böyle tanıdığım faşistlerden arıyorum biraz.
Derini aldılar da dışarıcı.
İçerideki diğer faşistlere sorayım bir dakika.
Yok kimse.
Faşistler!
Beklemede. Nasıl bir işlem uygulayalım?
Abi kolay gelsin. Aha! Kırmızı saçlı garip faşist kadın.
Anlaşıldı.
Tamam. O zaman devam edebilirsiniz. Anladıysan sıkıntı yok. Memur Bey, kapıyı açar mısınız? Diğer faşistlerle görüşmek istiyorum. Ha, tamam. Kırmızı saçlı garip faşist kadın.
Yaşar Bey, bulunduğunuz yerde kalın lütfen. Görüşme sağlayacağım şu an.
Ha, çağır bakalım ya. Teşekkür ederim aradığın için.
Uzaklaşır mısınız?
Bulunduğunuz yerde kalın demediniz mi az önce?
Biraz uzaklaşırsanız iyi olur. Teşekkürler. Biraz daha lütfen.
Kokusunu mu aldı ya?
Şerefsizsin. Güzel baksan da söylüyor bir de. Aa, galiba arkamı arkamı döndüğümde Yaşar'ın
Nasıl hissettin acaba onu ha bu bir şeyler?
Yaşar şu an içeride Banu Asena'yla konuşuyor abi orada bir şeyleri.
Ne diyorsun la?
He?
Ne diyorsun?
Devam devam.
Diyor ben sana seslemedim. Biz polis arıyorduk da sen ne ara buldun amına koyayım?
İçeride buldum.
Ona bir soralım ya. Derin nerede?
Derin nerede?
Bir şeyler, bir şeyler bizim kız.
Aa bu derin nerede?
Allah.
Aldılar bir şeyler, bir şeyler.
Derin'i e, Teğmen ve Andre bir konuşmak için aldı galiba da burada ama ona bir soralım bir şeydi.
Ne, niye almış ki?
Aldılar ses kaydı mes kaydı bir
Bilmiyoruz ki
Yine mi hız yaptınız
şeyler.
işte biz de.
lan?
Yok lan bir şey yapmadık. E, kolay gelsin Banu Hanım bir şeyler.
Oğlum Yaşar sana zaten tav oluyorum harbisi.
Yaşar geç sen.
Ulan
Teşekkür ederim.
Aha.
Buyurun.
çekip döveceğim seni ya.
Bak bir şey, bir şey. Oğlum sen sen ancak
Hanımefendi e, şey soracaktım ben. Bizim e,
Dinliyorum.
çavuşu döversin.
Teğmen ve Andre Derin'i aldılar da abi motelde bir şeyler.
Hı hı.
Bu koku.
Şey diyecektim.
O kadar kokmuyordur İsmail'cim.
E, bu burada mı yani kendisi acaba?
O kadar kokmuyordur ya.
Burası şey gibi koktu ya şey.
Bu koku.
İyi günler diliyorum. Size bilgi vermeyeceğim şu anda. Veremeyeceğim, üzgünüm.
Sebep?
En azından burada olup olmadığını
Ee, bil,
Hani burada mı değil mi?
Dediğim gibi konuyla ilgili bilgi vermem mümkün değil. Üst rütbem
e, ne
Lan zaten gözümüzün
gelince
olur bilgi ver bir şeyler bir şeyler.
önünde aldıklarını biliyoruz. Buradalar mı dışarıda mı?
üst bir rütbe gelince kendilerine sorabilirsiniz. Konuyla ilgili bilgi veremiyorum, üzgünüm.
Bir şey sorabilir miyim ben bir daha?
Bunlar niye ye- <laughs> Bunlar niye yelekleri çekmişler?
Ne olur bize
Bir şey mi oldu?
<laughs> ne olur bize
Ben uyurken.
Bilmem.
bilgi ver bir şeyler bir şeyler.
Bilmiyorum.
Ee, bu hanımefendiyi alıngan mı bir şeyleri bir şeyler?
Memur Bey.
Acaba oldu mu?
Oğlum
Gökhan, Gökhan bu çok kötü bulaşacak hepimize bak.
Bunlar şimdi M P beş M P beşte gezerler.
Çok kötü bulaşacak hepimize bu.
Öyle mi?
bana bulaştı bile bir şeyler.
Evet.
İşte hepimize bulaştı diyor ki.
Daha önce yaşadım bunu.
Ha bu bana eylem.
Ben anlamadım yani çok da sikimdeydi verdiğin bilgi de ay götüm.
Ya bu sizin işte zor ha. Burada sizi dikiyorlar. Siz de bunların faşist olduğunu düşünmüyor musunuz? Bütün gün seni burada dikiyorlar. Kaç para maaş alıyorsun? İyiymiş aslında. Şizofrene bağlayalım biraz. Memur gelene kadar. Ama yani aldığın paraya değer mi sen? Gece uyurken gözünü kapatabiliyor musun ya? Hiç demiyor musun burada acaba tüy bitmemiş yetimin hakkı var mı? Hiç düşündün mü bunu? Ya olmaz öyle düşüneceksin. Bak senin çoluğun çocuğun var mı? E tabii ki va- var. E sen o çocuğuna yemek yedirirken o lokma helal mi diye düşünüyor. Helal mi derken helal şey ya helal. Yani işte hakkın mı yani onu demeye çalışıyorum. Helal nasıl bilmiyorsun sen ya?
Bizimkiler nereye gitti lan?
Efendim? Bir dakika memur bey.
Bizimkiler nereye gitti?
Efendim?
Bizimkiler nereye gitti bizimkiler?
Ne bileyim.
Onları da mı aldılar e, bir şeyler bir şeyler?
Faşistlerim diyorsun. La şuradalar ya işte.
Yok lan. Ha. Ananı sikeyim evet.
Gerizekalı. Bu az önce kırmızılı var ya. Yanıyor bana. Yanıyor ya. Tabii Bircan söyledi. O Bircan da Twitter'a atmışlar Bircan'ı gördün mü? Şerefsizler ya. Ama ben olsam alkışlardım. Vallahi çok garip bir hareket. Yok alkışlardım derken onu demek istemedim. Yok yok sakin sakin. Hani böyle bir cesaret departmana karşı yakışmıyor.
Neyse işte Bircan söyledi, o kırmızılıyla morlu ikisi beraber bana yanıyor. Ya morlu belli etmemeye çalışıyor purpurcum. Mor saçlı faşist kadın. Ama artık faşist dememi istemiyorum. Mor saçlı garip bir kadın diyeceğim ona. Yani belli etmemeye çalışıyor ama sürekli mesela yüzünde maske var ya. Tak geliyor. Maskeni çıkarır mısın Yaşar? Neden? Senin o güzel yüzünü görmek istiyorum. Yani bunu söyleyemiyor tabii utancından da. Anlıyorum abi yani bu. Bu da yani göz, anladın mı? Bakışlarından belli. Bir polis gelene kadar ben bununla sohbet edeceğim bu arada. <laughs> Yani haberiniz olsun. Ya bir insan bir insanın yüzünü görmek için bu kadar uğraşır mı ya? Kibarca söylese dese ki Yaşar'cığım beni öper misin dese ben kendisi kırılmasın diye bile öpebilirim. Yani bu kadar problem edilecek bir şey yok bunda. En nihayetinde bu baby face surata yaklaşmak herkesin nasibi ol- olabilir. Şey Bir şeyler oluyor. Türkçe, Türkçe, Türkçe. A, B, C, C, D, E, F, G, yumuşak E, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V. Tamam hatırladım. <laughs> Konuşamadım. Senin ama yüzün güzel. Abi saç bıraksan bir de biraz bak polis adamsın, kilo vermen lazım biraz. Tabii canım. Çıkar, e, tabii çıkarmazlarsa sen, e, çıkacaksın saha görevi diye bir şey. Çıkamıyor musun? Nasıl onu isteyen çıkamıyor mu ya? Ben bayağı şizofreniye doğru gidiyorum bu arada, haberiniz olsun. Realde Cordiseps birkaç ay şizofreni olur böyle böyle. Peki şey yapsan yani böyle teğmenle memenle konuşabiliyor musun? Senin hakkın var mı ona? Konuş de beni saha görevlerine yanda yollayın bari de. Koşayım biraz ya. Mesai kaçtan kaça senin? E tamam bir iki saat gidersin spora ya. Yetişmiyor mu? Ev uzak ha. Ev... E şey yap. Nerede ev? E bir- tamam da hayır bak yukarıdaysa e şey, şey yapamıyor musun? Tayinini al şerif departmanına falan. Ha farklı birim diyorsun. Ha. Yani senin o zaman senin bu kilo gitgide artar, ben sana söyleyeyim. Donut monut yiyor musunuz bakayım? Varsa donut bana versene bir iki donut. Sen çok soğuk bir adamsın ha. E bir tane donut yesem ne olacak? Sen benim hakkımı yiyorsun. Vergileri, o, o donut benim vergilerimle alındı. Tamam. Ya, ne demek benim? Tamam o zaman yol benim vergilerimle yapıldı. Donutu alırken gittiğin yol benim vergilerimle. Ver birazını. Ya polis gelmesini bekliyorum. Derini almışlar. Bir böyle çaktırmadan öğreniriz. Bir admin izlese değil mi konuşuyormuş. Kardeşim bas git. Bas git.
Ben delirmedim. Ben şu an kafamın içinde diyalog kuruyorum. Onun cümlelerini duymuyorsunuz ama kafamın içinde döndüğü için. Futbol izliyor mu? Yok ben izlemiyorum ya. Meraktan sordum. Lan bir dakika. Bir arkadaşım arıyor bir dakika. Efendim?
Yaşar sen neredesin?
Ya polis bir arkadaşımla sohbet ediyorum ya.
Şeyde değilsin yani değil mi? Bu madencide, madende.
Değilim. Orada mıyım yoksa?
Bilmiyorum. Yanımdan geçti az önce. <laughs>
Nasıl?
Bildiğin bembeyaz saçlı, rasta, sen.
Yaşar Bey.
Bir
Üzerinde
Yaşar Bey.
peşte bakayım onu ya.
bir şey var mıydı fark edemedim ama. Yani bildiğin sen Yaşar dedim cevap vermedi.
Tamam tamam Westfield'cim. Tamam Westfield'cim onu konuşuruz. Heh, buyurun.
Neyse tamam.
Kapat bakalım telefonu.
Yaşar Bey, e, sanırım az önce Gerald Swan isimli şahıs buradaydı.
Heh.
Yanlış mı biliyorum?
Gerald kim ya?
Tanıyor musunuz, tanımıyor musunuz? Bilmiyorum.
Ya Gerald ya şey Suprası olan mı?
Bilemiyorum. Bu, yani bu isimde bir şahıs tanıyor musunuz?
Bir tane Gerald tanıyorum, Suprası var, o mu acaba?
Yaşar Bey, şahıs burada mı şu anda? Kısa ve öz bir soru.
Ne çantama mı saklayacağım ne bileyim, buradaysa buradadır, değilse değildir.
Gördünüz mü, görmediniz mi? Bu kadar.
Ya eğer Supralı Gerald'ı diyorsan gördüm.
Basit. Tamam, burada mı şu anda? Departman içerisinde mi?
Ya ben göremiyorum, sen görebiliyorsan cin kaçmıştır içine.
Dışarıda mı? Nerede? Ben de göremiyorum.
E, tamam yok demek ki.
Tamam. Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler. Ben bir görüşmem vardı da görüşebilir miyim?
Görüşemezsiniz. Lütfen.
Faşist karı. Bıktım bundan ya. Senin üstün mü o? Bir dakika bir telefonum daha çalıyor. Alo efendim aslan parçası.
Koçum balık işini halletti mi?
Balık işini halletmedim koçum. Ama arabanın anahtarı bende değil. Onu bir ara ben size veririm.
He. Ya tamam yok ben zaten biz hallettik onu senin için sordum.
Ha. Yok tamam o zaman okey. Bir ara alırsınız işte benden.
Tamam tamam. Allah Allah anlamıyor musun Yaşar?
Tamam anladım. Teğmencim bir dakika bekler misin? Tamam imzalayacağım onları. Kaç para istiyorsun dedi işte. Tamam öde öderim tamam sıkıntı yok. Efendim benim?
Şey diyeceğim na- ne yaptın ne yapacaksın?
Ya şu an işte teğmenlerimle bir toplantıdayız.
Hı hı.
Toplantımız bittikten sonra kaçta çıkarsınız koçum? Tamam beni şu H S O ile bıraksanıza ya. Ha önemli önemli evet. Tamam az sonra çıkarmışım.
İyi tamam o zaman. Ee, şey Gökhanlar arada balık yapacaklarmış.
Sen neredesin? Tamam gel, gelirim ya, kendim bıraktırırım H S O ile ben.
Ondan sonra balığa mı bıraktıracaksın kendini? Sen Mo- Mango'ya gel Gökhanlar bizi buradan alsın.
Tamam Westfield koçum. Mango'ya.
Tamam sen hallet işini. Hadi kapatıyorum ben ya.
Tamam hadi ben Mango'ya geliyorum. Abi yanlış anlama Westfield derken kız meselesi yoksa yapmam biliyorsun. Seni çok sevdim. Adın ne senin? Mental breakdown hadi gidiyorum.
Yakalandım. Az vefa.
Yaşar.
Senin bu üstündeki ne güzelmiş lan.
Geralt'ın numarası var mı?
Lan ne Geralt'mış bu?
Geralt'ın numarası var mı senin?
Ne yapacaksınız siz Geralt'ı? Ne oldu Geralt'la? Bir dakika benim şuradan bir, bir saniye bekler misin?
Yani kız arkadaşı aşağıda.
Evet merhaba.
Bir ara bakalım. Kız arkadaşı aşağıda ifadede.
Evet duydum ya.
Departmana gelmesi gerekiyor.
Arıyorum. <clears throat> Alo.
Efendim?
Geralt'la mı görüşüyorum?
Evet.
Suprası olan Geralt mı?
Efendim? Ne olan?
Suprası olan Geralt mı?
Evet, uzak dur arabamdan. Buyurun.
Neredesin?
Balık.
Ya biz şimdi dedektifim ve teğmenlerimle bir toplantı yapıyorduk. Bir de kırmızı saçlı garip faşist kadın da var burada. Teğmenlerim seni görmek istiyormuş.
He, değişik evet.
Bir ziyaret etsin, Suprası çok güzel diyorlar.
Ben ba balıktayım ya.
Balık mı tutuyorsun? Tamam sonra gelirsin o zaman ya, ne olacak?
Orada ne olacak? Ne iş? Ne olmuş? Konu neymiş?
Ya yok ne olacak, önemli bir şey yoktur herhalde.
Herhalde ne bileyim ya. Hadi kapatıyorum
Hadi kolay gelsin.
ben. Bye.
Balık tutuyormuş koçum.
Tamam.
Senin bu saçlara bayıldım ya. Sen kimi çekiyorsun? Beni mi çektin sen?
He.
Öyle çekme, öyle çekme, öyle olmaz. Aç kameranı. Şimdi çek.
İndir parmaklarını.
Hangi parmaklarımı?
İkisini de.
Rica eder misin lütfen?
Parmaklarını indirir misiniz Yaşar Bey?
Teşekkür ederim. Ne demek?
Bu oyundaki nereden aldın ya? Çok hoşuma gitti.
Oo bu şey ya, moda şu ileride satılıyor. Alayım mı sana bir tane?
İleride nerede satılıyor?
Buradan şüphelensin istediğin kadar. La, her kıyafetçide satılıyordu ben. Bende bundan var ya on beş yirmi tane vardır ya.
Öyle mi ya? Aa, çok iyi ya.
Bizim bizim mahallede bunu giymeyen kalmadı.
Senin gözlerin yeşil mi ya?
Bilmem. Bir bak bakayım ne renk.
Vallahi yeşil.
Senin gözlerin ne renk? Çıkar bakayım gözlüğünü.
Dur bakayım.
Arkadaşlar karışmayın.
Yaşar, senin en sevdiğin renk mor olabilir mi?
Benim en, yok benim en sevdiğim renk siyah ya.
Ee, Asena.
Buyurun.
Gel benimle. Dedektif alıyorum Asena'yı.
Şüphelensin oğlum, güzel olur işte ya.
Tamam tamam alabilirsin.
Neden ki, ne oldu ya? Ama moru da severim. Yalan değil. Harbiden seviyorum. Bak üstümdekine.
Vallahi yakışmış, o yüzden sordum.
Bunu hatırlıyor musun?
Abimle şehre ilk geldiğimiz dönemlerde beni tanışmış mıydık biz seninle?
E tabii oğlum, bana şey yaptın ya. Casusluk yaptın.
La burada söylemesene.
Hatırlıyor musun? Oğlum kaç tane uyuşturucu şeyini çökerttik birlikte seninle.
La burada söylemesene la.
Yani departmana bayağı faydan oldu.
Nasıl? Memleketten, memleketten getirttim bunu. Nasıl? Aynısından buldum.
Ya, gayet iyi, gayet iyi. Sen niye gelmiştin departmana?
Öyle faşist ziyaretine geldim ya. Teğmenciğimle bir görüşeyim diyordum.
Teğmenciğin yok, uyuyor.
Çaya davet edecektim. Sözünü aldım ya.
He, oğlum çiftlikte hallederiz artık.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım, görevimizin her zamanki peşindeyiz.
Sen ne yapıyorsun? Çiftlik ne zaman?
Lig yakında.
Yakında derken bir tarih var mı? Sen ne oldu bana bir böyle bir yükseldin gibi ya Aziz.
Yok oğlum, bakıyorum ya, çok hoşuma gitti yani.
Üstündekiler de çok güzelmiş. Bana da versene bundan bir tane.
E gel alalım diyorum senin departmana.
Almıyorsunuz ki, ben girecektim geçen. Akademiye girmedi, sokmadılar beni. Hatta ne oldu biliyor musun?
Allah Allah.
Bak şurada Turan'la konuşuyorduk. Ülkücü Turan. Buradan çaylaklar çıkmış. Ben dedim aa siz çaylak mısınız falan diye ben bir sohbete gideyim dedim. Turan peşimden koştu, dedi ki arkadaşlar Yaşar'a sakın cevap vermeyin ve onu sakın dinlemeyin dedi. Sanki lanetli bir cadıyım.
İşte sen bu çantayı çıkarmıyorsun değil mi?
Bu çantayı mı? Tabii canım, mesleğimi falan yaparken kaya taşımama yardım ediyor.
Ha, anladım. Ne var onun içinde şu an?
Niye? Şu an mı? Allah telefonum, kazmam, o bir sürü paralarım maralarım hepsi içinde.
Hı. Kazmayla mı geziyorsun sen oğlum?
Ya şimdi yeni döndüm. Ne yapayım?
He. Peki ben o çantanın içine baksam
He.
ne bulabilirim?
Bilmem. Bakmak istiyorsan bak gel.
Dur bakayım şöyle bir.
Nasıl ya? Öyle kafana göre hayırdır sen beni mi kurcalayacaksın la?
Ne dedin sen?
Hayırdır sen benden bir şeyden mi?
Oğlum sen departmanın sen departmanın
Hayırdır sen ne oldu? Bir suçu benim üstüme falan mı yakmaya çalışıyorsun sen?
sen nasıl giriyorsun o malzemeler departmanın içeri?
Kolay gelsin.
Nasıl nasıl giriyorsun lan? Malzeme dediğin ne var? Sopam var.
Ha, metal şeyle giremezsin de.
Sopam var. Poyraz amirimin bana yadigarı. Vermem. Haberiniz olsun sopamı.
Tamam, burada cihazlar ötmesin yani girerken sıkıntı olmasın.
Cihaz dediğin telefon ötüyor mu ya bu cihaz?
Departmana girmiyor ki ya zaten.
Telefonum var.
Burası departmanın içi sayılmaz.
Bu metal sopa mopa sopan tahta mı?
Hiç kurcalamadım. <laughs> Bunun şey ya tuta, tutamacı
Şey diyeceğim, burası departmanın içi sayılıyor mu ya? Burası sayılmaz.
Sayılmaz.
metalle bundan makine
Niye sayılsın ya?
Mi,
şüphelenmiyordur bence.
Bak şurası.
mikser misin?
He? Ne oldu?
Ee,
Niye tanıyamadın beni?
Lazım. Buraya nelerle giriyorlardır ya. Sana ötmüyor mu mesela?
burası komple departman ya.
<laughs> Sana hiç ötmüyor galiba.
Şey yapayım mı? S- Squat yapayım mı?
Bizi ötmese. Yok yok.
Oy, ha.
Tamam. Siz niye geldiniz?
Sen şu gözlüğü çıkar bakayım.
Yaşar'a bakmaya.
Yaşar iyi ya, bayağı neşesi yerinde.
Senin gözlerin benimkinin aynısı la.
Seninki yeşil, benim mavi.
Yok benim benimki yeşil değil.
Nick.
Efendim.
Hafif böyle açık.
Senin bu Walkers'taki nick'in ne?
Niklaus.
Araştırsın biraz ya.
Niklaus.
Evet.
Yaşar on üç on iki her zamanki gibi.
Neden?
Takip et. Takipte kal, like'la. Atayım hemen bir tane.
Şey ya, takip edeyim dedim, senin gönderileri de o yüzden sordum.
Kimi, benim mi?
Ben de atayım bir tane.
Ha.
Bu ne la?
Öyle kişi takip edebiliyor muyuz ya?
L S P D Santos Anayasası'na bağlı kalarak ceza işlemlerini sürdürecektir. Kanunsuz yaşayanların karşısındayız. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Bu ne demek?
Evet, ben like'ladım. Bir şeyler olmuş herhalde.
Ne ki bu? Ne bu?
Evet, like'larını görüntüleyebiliyoruz Niklaus.
Evet.
Ne oldu? L S P D sosyal medya fenomeni mi olmaya çalışıyor?
Yani girişimlerimiz var. YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz.
Ne oldu? Bizim bizden yediğiniz haklar yetmedi mi? Oradan da mı para kazanmaya çalışıyorsunuz?
Doğru dedi bu arada.
Tüm para hayır kurumlarına bağışlanıyor zaten.
Vergim seni doyurmadı mı?
Çantayı merak ettim ya.
Al çantamı.
Vallahi.
Ha, nereye alıyorsun koçum?
Bu aralar bir kayağa gideyim diyorum da.
Nereye gideyim diyorsun?
Kayık.
Kayık mı? Ne yapacaksın kayıkla çantayı? Çantama mı bineceksin?
Kayak yapacağım.
Ha, yap.
Yaşar.
Aziz. Dur bakayım zorlayacak mı?
İzninizle arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Tabii canım gidebilirsin, ne demek.
Aa, ne oldu birden?
Görevini sakın terk etme.
Hem teğmen.
Aha.
Evet, sorgu işlemleri için.
Seversin.
Gelebilir miyim?
Ne önemli?
Az vefa. Bunlar kime ne itiraf ettirmeye çalışıyorlar? Ben olsam hemen itiraf ettiririm biliyor musun?
Aynen. Tamam Yaşar.
Ne yapıyorsunuz?
Yaşar. Tamam. Seni gördüm lan madencide.
O nasıl oldu kardeş?
Oğlum gerçekten Yaşar diye seslendim. Lan benim ayakkabılarım içeride kalmış ya, bir dakika.
E? Sen ne yapıyorsun?
Hayır, ne yapayım? Nick geldi.
Ne yapıyorsun?
Yaşar nerede dedi. Ben de burada dedim.
Nereden biliyorsun? Ha, ben söyledim.
Sonra beni aldı getirdi.
Şey, benim anahtarları versene.
Hangi anahtarları?
Aslında senin olan ama benim olan anahtarları.
Ne la, dükün mü?
Dükün ha. Fransız dükünün.
Yok mu sen de buraya nasıl geldin?
Biraz kurcaladım arabayı. <laughs> Onu bir ara onu bir ara tamir ettirelim.
Aferin, aferin.
Zorunda kaldım. Teşekkür ederim canım.
Al yavrum.
Eyvallah balım. Ee, ne yaptınız?
Ben çıkayım.
Ceritler diyor ki galiba derini almışlar.
Derini niye almışlar?
Ne bileyim ben.
Hı hı.
Yine hızmız yapmıştır onlar.
Ha, derin neyin hızını yapıyor ya?
Aa, sopayı iyi ki de bırakmam lazım.
altmıştan sonra bayılıyor.
Harbi mi la?
Abi canım.
Aa, Cileke abone olmuş. Cilekeciğim hoş geldin. Ne yapıyorsunuz? Nereye?
Ne bileyim.
Aa, balığa falan gidilecekti.
Ne, ne yapıyoruz?
Gidildi mi?
Yo. Yani gitmiş. Bu Gökhanlar gitmiş.
Artık geç kalırız bence. Ne diyorsunuz?
Bence de geç kalırız diyorum ben. Ne yapalım?
Sen ne yapıyorsun?
O bir deli ya bugün.
Ben direksiyon sallıyorum şu an.
Ha, gözlerini kapatıp gittiğini mi hayal ediyorsun yoksa?
O bir...
Evet evet şu an böyle gidiyorum ben. Şu an yatağıma yattım bak.
Bu arada gel şöyle. Çok feci blöf yaptım. Çantayı alsaydı telsizi görürdü, haberin olsun.
Aferin sana.
Ama sıkıntı yok. Devam. Devam.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ne bileyim, atla bakarız. Mangaya gidelim. Ana. Bunu açık mı bıraktım ya?
Ben bir gaza geldim.
Gel gel. Nick.
He.
İşin yoksa takip et koçum. Arkamdan sövdü muhtemelen, duymayayım.